Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Koç. Bu videomuzda Minecraft Skywars'un otuz yedinci bölümündeyiz. Hemen aşağı inip bir daha like etmeyi ve kanalıma abone abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öncelikle arkadaşlar bu videoda hangi facecam bulunmuyor? Çünkü önceki videodaki facecam biraz da açıkçası deneme amaçlıydı. Hani önceki videoda facecam kullanmanın en büyük sebebi biraz deneme yapmaktı. Hani facecam'ın nasıl olduğunu e, e, biraz da denemek istedim. Önceki videodaki facecam'ı nasıl buldunuz? Eğer bu videoyu izliyorsanız yorumlarda o videoyu da izleyip o videoyu da izleyip yorumlarda paylaşmanızı tavsiye istiyorum. Yani yorumlarda önceki videodaki facecam nasıl olduğunu paylaşmanızı istiyorum. Ah be, kaçamadık. Ee, her neyse. Dün bayağı lag sorunu vardı. Sebebini anladım dünkü lag sorunu. Modemde o gün de sürekli C R C hatası çıkıyordu bir hat hatasından dolayı. D S L hat hatasından dolayı. O yüzden de gerçekten hayvan gibi C R C hatası çıkıyordu. Ben de bu yüzden bu sorunu çözmek için şey yaptım. Ee, modemi yeniden başlattım komple. Yani modemi tamamen fişten çıkarıp takmadım. Sadece modem arayüzüne reboot dedim. Kinetik'te böyle bir seçenek var. Çünkü kinetik modemde açma kapama tuşu yok. O şekilde restart atamıyorsunuz. Arayüzde girip de restart atmanız gerekiyor. Ve de gücü... Ah be, nasıl alamadık ya. Al-, alıyorduk ama alamadık. Modemi restart attıktan sonra C R C hatalı bir toparlanma başladı. Sonra tamamen toparladı. C S lag sonra tamamen gitti. Rahat rahat oynayabiliyorum şu anda oyunu. Birkaç gün önce bir de hastaydım. Hala biraz hastayım ama <clears throat> en azından hastalığım geçmeye başladı. Hani, e, hastalığım var dediğim gibi benim hastalığım vardı. Grip olmuştum. Hastalığım geçmeye başladı. Öksürüğüm de epey azaldı. Bu arada öksürük geliyor. Kusura bakmayın, yine düştüm. Bazen öksürük geliyor ama genel olarak sorun yok. Hadi biraz daha globalleşiyorum. Şu an üç dakikada kayıttayız.
Şimdi hemen oyun başlasın tekrar. E, bize başladı. Ah be, öldüremedik ya. Bize başladığı için öl- öldük maalesef. Ya ok atma işte ya. Elbet geleceksin oradan biliyorum. Ah be, yine öldük ya. Hep rush'ta masalar sorun olmayacak da. Hani bu videoda beş altı oyundan en az dördünü rush yedim. Herkesin aynı taktik olması çok sıkıntı yani. Sizi biraz sinirlendiriyorlar. Yani her seferinde base açtığımda ok atıp ardından base açtığımda çok sıkıntı. Bazen de şey oluyor oluyor. Beni öldürüyorlar, ok uğraştırıyorlar, bir de öldürüyorlar. Ondan sonra yol yaparken düşüyorlar. O da ayrı bir sus komedi yani. Kendileri yol yaparken düşüyorlar. Ve kanser ediyordu. Base'den çıkmaya geliyor. Sonra kendisi yol yaparken düşüyor. Ya nasıl ölmüyorsun ya? altı dakika oldu, bir bir somut bir oyun yapamadık yani. Hep, e, hiçbir tane kill almak zorlanıyorum resmen şu anda. Yani gerçekten biraz şey olmaya başladı. Çünkü hani bugünü böyle nispeten hızlı videoyla doldurmak istiyorum. O yüzden hani video çekiyorum ama ya şunu yapma işte ya.
Basacaksın değil mi oradan? Oradan gelip zannediyorsun değil mi? Heh, sonunda bir kiralık. Ya şuradan gelme işte ya. Ya bu ne ya? İlla ki dalıyor. Ya sinirim bozulmaya başladı açıkçası. Hani kaç kere aynı taktiği, yani daha önceden de böyle denk geliyordu ama videoda herkesin aynı taktik kullanması kıyasla hiç denk gelmiyor yani. Yani çok nadir yani, hiç görmüyorum bile hatta normalde. Nasıl oldu da herkes aynı yapar anlamıyorum ya. Şöyle yaklaşabilsem. Ya bu ne ya? Arkadan geliyor, önden geliyor ya. Rezalet ya. O doluyor, bu doluyor, şu doluyor. Hep de hayvan gibi zırh da doluyorlar. Efe diyorum. Bazen yazıyorum. Git başkasına dal diyorum. Hayır sana dal. Başkası, başkasına dal diyorum. Dinlemiyor. Sonra herifi küfür edince başka adam vardı da başkasına dalayım diyor. Kardeşim başka adam var. Anne bir sürü zırhlı adam var. Ben zırhım yok, bir şeyim yok. Bana dalıyor. Kolay lokma olarak görüyorum beni. Bana dalın diyorum. Bir de şey diyor. Onu da öldürdüm. Hayır hayır. Hı, onu da aldık. Şimdi sen altımız var.
Nasıl ölmüyorsun ya? Herif vuruyor vuruyor ölmüyor ya. Hayır bir de anlamadım nokta normal. Bir yere kadar vuruşlar normal hasar veriyor. Sonra tam böyle e, altı yedi canı falan kalıyor. altı yedi canı falan kalıyor. Bir anda hani hasar üçten dörtten sekize falan çıkıyor sanki. Sanki son vuruşta hayvan gibi vuracakmış gibi bir şey var. Nasıl oluyor anlamıyorum ya. Normal o kadar vuramıyor yani. Patı patı alıyorum. Tam avantaj etmişken bir anda hayvan gibi çat diye ölüyorum ya. Nasıl oluyor anlamıyorum ya. Ya uçan şey almış. Ya bir tane oyun kazansam başarı sayacağım ben bunu resmen. Bir tane oyun kazansam bunu başarı sayacağım resmen. Ama gerçekten hep arkadan açtı, önden açtı, arkadan gel, önden gel. Yandan, sağdan, soldan, her yerde aynı anda tek kişiye saldır falan. O kadar nefret ettiğim şeyler oluyor ki şu an bu videoda başıma o kadar şeyler geliyor ki. Keşke hani şey yapsaydım diyorum hani videoda değilken böyle bunlarla bir süre vakit geçirip biraz geçirseydim sonra videoya başlasaydım diyorum. En azından bunlarla vakit geçmeseydi diyorum video. Böyle oyunu iyice ısıp ya üf, aşağı düşüp duruyorum ya. Keşke oyuna bir ısındıktan sonra girseydim diyelim yani. Çünkü ısınamadım hala oyun tam olarak. Gerçi oyuna ısınmakta zorlanıyorum. Çok ciddi sıkıntı ya. Şimdi herife hile desem ee, saygısızlık olacak, haksızlık olacak. Herife raportlasam yazık olacak. Yani zaten bir şey olacağı da yok. Yani boşu boşuna rapor sistemini meşgul etmiş olacağım. Gereksiz meşguliyet olacak yani rapor sisteminde. Olacak değil mi? Öyle demek. Ne gibi kartopu atıyordu. Güzel aldık. Ha, iki oltamız var. Güzel. Herif atabiliriz umarım.
Altı falan şey yapayım. Ya abi ya nasıl vuruyor ya? İki kill aldık ama yine kazanamadık. Keser bir de o mesafeden vurmaması lazım normalde. Herifi aşağı at, aşağı atlayan kaçmak için o da aşağı atlıyor. Bazen de kaçıyor. Bazen e, hani Insane oynayayım diyorum. Insane'de çünkü adam e, hasar daha az yeniliyor. Birincisi Insane'de oyuncu sayısı çok daha azaldı. Eskiden Insane'de deli gibi oynayan vardı. Normale göre daha fazla oynadı. Şimdi Insane modda resmen oyuncu yok yani. Gerçekten oyuncu yok neredeyse Insane modda. İkincisi Insane modda o sorun yok ama Ender Pearl bolluğu sorunu var. Chest'lerden o kadar bazı bir kere orta chest'lerinden deli gibi Ender Pearl çıkıyor. Golden Apple sadece orta chest'ten çıkıyor gibi saçmalıklar var. Bu saçmalıktan dolayı o kadar fazla e, erken rushlayıp Ender Pearl'ü kapıp şey yapan var ki. Yani o kadar fazla Ender Pearl'ü erkenden kapan ve herkesi budayan var ki hiçbir şey yapamıyorsun. Might ne ya? Bu da hiç. Bu ne ya? Bir tane gereksiz enchant çıktı. Ya nasıl ölmüyorsun ya? Bu da hayvan gibi kill almış ya.
Dün lag olmasına rağmen, lag sorununa rağmen oyun kazanmayı başarmıştık. Hatırlıyorum. Şu adamı araştıracağım. Böyle erkenden şey dedim. Kaynak falan dedim erkenden. Önüme blok koydum, az daha düşüyordum ya. Su koydum, nasıl hasar yedim ona rağmen ya. Ya abi nasıl ölmüyorsun ya? Golden Apple yene kadar geliyor anasını satayım ya. Yemin ediyorum arkadan araştıran, önden gelen, yani gerçekten çok sinir bozuldu bu videoda. Hani video girişinde şey diye düşündüm, hani en azından bir on dakikada en azından bir, bir bin alırız ya da birkaç kill alırız on dakikada. Günlük görevleri tamamlarız, en azından bir günlük görevi tamamlarız. O şekilde videoyu bitiririz diye düşünüyordum. Ama arkadaş böyle olacaksa hiç oynamayayım ben ya. Ok atıyor bir de ya. Düşsene ya. Düşmüyor da. Hani yaparım var, oh be. Kaçma imkanım var artık. Okum yok hala tabi ama. Bana da sharpness bir. Kurtardım kendimi. Ben kurtardım ha. Hepsi düştü. Ya bu ne ya? Bir de Ender Pearl atıyor, en sevmediğim şey ya. Zaten Ender Pearl'ı zaten kaçıyorum. Ender Pearl atıyor ya. Allah Allah. Çok sinirim bozuldu ya. Şu oyunu oynadıktan sonra bitireceğim artık videoyu. Gerçekten çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu gerçekten.
En azından günlük öyle yaparım dedim. Bu ne abi ya? Harbiden çok sinir oldum. Harbiden çok sinir oldum ya. Abi nasıl ölmüyorsun ya? Üf, Allah Allah, bir tane gireceğim. Bak sayılmaz. Daha yirmi dakika olmamış video. Çok sinirim bozuldu ya. Harbiden çok sinirim bozuldu. Ya bir de craftRise'de daha önce craftRise'de oynayanlar bilirler. Ee, bir sistem vardı. craftrise, Skywars'ta bir sistem vardı. Şöyle bir sistem vardı. Spawnlandınız diyelim ki. Bir süre boyunca adanızdan dışarı çıkamıyordunuz. Bu sayede rushlamanın önüne geçilmiş oluyordu. Herhangi bir rushlama yapılamıyordu. Birbirini rushlayamıyordu yani. Ben de atarsın anca. Acilen kaçmam lazım oradan. Ben nereden kaçacağız? Ama buradan kaçabiliriz. Bir kişi kaldı. Öyle patlayacaksın değil mi? Öyle olmaz o. Çok erken patlattı. Önce arka ateşleyeceksin, sonra öne ateşleyeceksin. Bu sayede T N T gelecek, ondan sonra patlayacak. Başka türlü olmaz çünkü o.
Bu herif beni uğraşacak. Bu bitti zaten. Yanlış anladım. Kaçıyor. Tuzak hazırlamış belli ki. Ben oraya gelmem. Artık orta benimdir. Burayı alabileceğim falan mı zannediyorum? Geri zekalı mısın sen? Anında herifi aldım. Okla aldım herifi. Bol bol ok lazım bana bu arada. Herif su koymuş. Belki tuzak hazırlamış. Bu herife karşı bir taktiğim var tabi. Don't touch diyor. No. I will kill you. Ha, kazandık oyunu galiba. Oh be, şöyle bir oyun kazanmak o kadar istemiştim ki. Altı üstü bir oyun kazanmak için o kadar uğraştım ki. Uy, sonunda oyun kazandık ya. Sonunda oyunu kazanmayı başardık. <clears throat> Artık videomuzu bitirebiliriz arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde. Güzel oldu. Yani çok zor kazandık. Çok sinir oldum başta. Sonra oyunu kazandık. Güzel oldu gerçekten. Artık videomuzu bitirebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla videolar görmeye devam etmek istiyorsanız videoya like atmayı, videoyu paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda hemen abone olmak istiyorsanız, e, uyarı zilini de aktif edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.